Erkeklerin en büyük sorunları arasında yer alan kellik artık sağlık turizmi kapsamında tedavi ediliyor. Saç ekiminde dünyada ilk sırada yer alan Türkiye, başta Avrupa ve Arap ülkelerinden olmak üzere yoğun talep görüyor. Çevre Sağlık Hizmetleri Genel Koordinatörü Gülten Aşıcıoğlu, Türkiye'de sağlık turizmi alanında çok fazla gelişmelerin olduğunu, son yıllardaki en büyük artışında saç ekimi olduğunu açıkladı.
Ciddi anlamda Avrupa'dan yüksek miktarda hastanın Türkiye'ye geldiğini görüyoruz. Bunun sebeplerini araştırdığımızda karşımıza şu sonuç çıkmakta. Daha kaliteli hizmeti Avrupa'ya oranla çok daha uygun fiyatlara hastalarımıza sunmaktayız. Biz bu işlemi yaparken de gerçekten çok güzel paket programlar hazırlıyoruz. Bu hazırladığımız paket programların içerisinde hastamızı havaalanından alıyoruz, hastanemize getiriyoruz. Her türlü işlem, her türlü işlemi yapıldıktan sonra hastamızı tekrar memnun ve mutlu bir şekilde havaalanına bırakıyoruz. Takdir edersiniz ki bunlar da başarıyla doğru orantılı bir şekilde hastaların Türkiye'ye gelmesine sebep vermekte. Bunun nedeni işin gerçeği, biz bu işi hastane ortamında gerçekleştiriyoruz. I S O dokuz bin bir belgeli ekiplerle ve ciddi anlamda bu konuda uzman prof kişilerle çalışıyoruz. Öyle de olunca gerçekten çok başarılı geri dönüşler alıyoruz. Teknik de çok önemlidir ama ben daha önce de söylemiştim. Biz otuz beş yıllık bir hastaneyiz. Türkiye'nin ilk özel hastanelerinden bir tanesiyiz. Böyle de olunca karşımıza şu sonuç çıkmakta. on üç yıldır saç ekiyoruz. Bu işte bilgi ve bu işi önceden yapmış olmak çok önemli olduğu için gerçekten çok kaliteli ve donanımlı bir ekiple de çalıştığınız zaman bu da sizin başarınızı ciddi anlamda etkiliyor. Hastalarım genelde bana ya internet üzerinden ulaşıyor ya telefonla, zaten referans üzerine geliyor. Hastalarım çoğu aslında referans üzerine geliyor. Çünkü mutlu olan hastalarım kendileri gittikten sonra tavsiyeyle başka hastaları gönderiyorlar. Hastam bana ulaştıktan sonra ilk önce hastamın bütün uçak bilgilerini, detaylarını biz alıyoruz. Hastamızı havaalanından alıyoruz. Hastamızı hastaneye getiriyoruz. Estetik cerrahlarımızla beraber her türlü hastamızın tahlilleri yapılıyor. Tahliller yapıldıktan sonra ekilecek alan tamamen inceleniyor. İncelendikten sonra hastamın da isteğiyle ve onun bilgisi dahilinde hangi bölgeye ne kadar ekileceği iyice açıklanıyor. Ondan sonra ekim süreci başlıyor. Ekim süreci başladıktan sonra ilk önce hastamızın saçları bir numara tıraş ediliyor. Bir numara tıraştan sonra hastamıza lokal anestezi yapıyoruz ki hastamız herhangi bir acı ya da ağrı duymasın. Ondan sonra iki kulak arkasındaki donör bölge dediğimiz alandan saç kökleri tek tek toplanıyor.
Ondan sonra uygun saç kanalları açılıyor. İşlemin en önemli yeri burasıdır aslında. Uygun saç kanalları açıldıktan sonra burada da açılan alanların çok ince ve sık olması lazım ki ileride hastamıza saç ekildiği anlaşılmasın. Hastamız hiç kimseye ben saç ekimi yaptırdım diye ileride bir açıklama yapmasın. Elimizde bulunan hastamızın donör bölgeden alınan saç kökleri açılan saç kanallarına ekiliyor. İşlem bittikten sonra da zaten her türlü işlem, temiz temizliği yapıldıktan sonra hastamızı odasına gönderiyoruz. Hasta bize geldiği zaman biz hastamıza ilk önce şunu söylüyoruz. Biz kesinlikle hayal satmıyoruz. Biz doğruları söylüyoruz. Hastamıza diyoruz ki sizin saçınızda iki kulak arkasından alınacak donör bölgeden şu kadar sayıda greft çıkar. Ve biz bunu ekmeye, ekmeye başladığımızda sadece belli bir bölgeye ekebiliriz. Öteki alanda açıklık kalır. O yüzden sizin iki ekime ihtiyacınız var diye daha ilk ekime girmeden biz hastamıza bunu söylüyoruz ki ileride hastamıza karşı mahcup olmayalım. Ondan dolayı da zaten ikinci bir ekimin olabilmesi için aradan bir sene gibi bir zaman geçmesi gerekiyor ki saçlar gürleşsin, tamamen doğal bir görünüm alsın ki hastamıza tekrar ekebilelim. Şimdi biz kesinlikle ekilen saçlarda dökülmeme garantisi veriyoruz ve işimizin altına imzamızı atıyoruz. Ama tabii ki ekilen saçlar kesinlikle dökülmez. Bunu yüzde yüz garantiyle söylüyoruz. Ama şunu söylüyoruz, ekilmeyen bölgelerdeki saçlar yapısal olarak dökülebilir, onun garantisini veremeyiz. Aslında yapılan reklamlarda, televizyon programlarında şunları görüyoruz. İnsanlara böyle hayal satıyorlar. Size şu kadar greft ekeriz diye afaki rakamlar söylüyorlar. Aslında hastalarımıza böyle yanlış şeyler söylemek hiç doğru değil. Biz o yüzden hastalarımızı hep şu kapıyı aralık bırakıyoruz. Geleceksiniz, estetik cerrahım sizi görecek ve gerçek kaç greft ekileceğini operasyon sırasında zaten tam net size cevap verilecektir diyoruz. Zaten operasyon sırasında hastamdan kaç greft alınmış ve kaç greft ekilmişse de bununla ilgili bir kağıt hazırlanıyor. Operasyondan sonra da imzalanarak hastamıza te- teslim ediyoruz. Yani yaptığımız işin altına imzamızı atıyoruz. Geçenlerde bir hastam geldi örneğin, bunu sizle paylaşmak isterim, eşiyle beraber. Eşi hastamın kesinlikle saç ektirmesini istemiyordu. Hayır, sana saç ektirmeye gerek yok diye bayağı da yanımızda ufak bir atışmaları oldu. Fakat aradan altı ay geçtikten sonra hastam tekrar eşiyle buraya gelmiş, yanımıza uğradı. Ee, ve eşi dedi ki bize, iyi ki kocamla beraber gelmişim ve iyi ki kocam saçını ektirmiş dedi. Ve bizim için de böyle cümleleri duymak gerçekten çok önemli. Ektiren hastam da mutluydu, eşi de çok mutluydu çünkü.